Merhaba, selamlar. Tuncay Sevindik ben. Bugün YouTube kanalımda Samsun Atakum Taflan bölgesinde bulunan harika bir villanın, dubleks villanın tanıtımıyla sizlerle birlikte olacağım. Villamız 380 metrekare arsa içerisinde sizlere 185 metrekare net kullanım alanı sunuyor. 4 + 1 0 iskanı alındı. Bu villanın detaylı anlatımına geçmeden önce kısa bir tanıtımı gelsin bu villanın, ardından detaylı anlatımıyla sizlerle birlikte olacağım. Görüşmek dileğiyle. Tekrardan hoş geldiniz. Çok keyifli bir villa burası. Öncelikle konum özelliklerinden bahsetmek istiyorum size villamızın. Taflan bölgesindeyiz. Yeni yapılması planlanan tramvay yolunun deniz tarafına doğru hemen alt tarafında sahile yaklaşık olarak 200-250 metre, hani 300 metre maksimum, 300 yoktur yani. Yürüme mesafesinde, yani 2-3 dakika içerisinde hemen sahile, plaja ulaşabileceğiniz bir mesafede ki drone görüntüsüyle de sahile olan uzaklığını, yeni yapılması planlanan tramvay yoluna olan uzaklığını villamızın sizlere gösteriyor olacağız. Oldukça keyifli villaların bulunduğu, Samsun'dan uzak kalmış izleyicilerimiz için özellikle söylüyorum, villaların bulunduğu bir bölgede 380 metrekare arsa içerisinde dedik dubleks villamız, 185 metrekare net kapalı alan kullanım alanımız var. 4 + 1 girişte salon, mutfak ve bir odamız var, bir ortak tuvaletimiz var. Yukarıda da 3 tane çok keyifli geniş odamız var. Bahçemizin anlatımına geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Bizim videolarımızla ne kadar etkileşime geçerseniz, ne kadar çok videoları beğenirseniz, hemen videonun altında bir beğen tuşu var. Alt tarafta bir yorumlar bölümü var. Bu yorumlar bölümünde düşüncelerinizi, bu portföylerimiz hakkında sorularınızı, düşüncelerinizi bizlerle paylaşırsanız o kadar fazla bu video ile etkileşime geçmiş olursunuz ve sizlerin de katkılarıyla YouTube bu videoyu çok daha fazla izleyiciye ulaştırmış oluyor. Dolayısıyla sadece bizim YouTube kanalımıza katkı sağlamış olmuyorsunuz bu vesileyle. Biliyorsunuz ki Samsun'daki, Atakum'daki portföylerimizi tanıtıyoruz. Gerek yurt dışından gerek yurt içinden izleyicilerimize bu portföyler ulaşıyor ve Samsun'umuzun güzelliklerini kendilerine tanıtmış oluyoruz ve bu şehre daha fazla yatırım gelmesine olanak sağlamış oluyorsunuz. Hem şehrimize hem de YouTube kanalımıza katkı sağlaması için videolarımızı beğenmenizi, alt tarafta yorumlarınızı bizlerden eksik etmemenizi sizlerden rica ediyorum diyorum ve bahçemizin tanıtımına geçiyorum. Bahçe peyzajı tamamen yapılmış durumda.
Görüntülerde de göstereceğim. Uzaktan kumandalı bir garaj kapımız da var. Garaj alanımız da var. Aynı zamanda şu alana havuzunuzu da yapabilirsiniz eğer ki böyle bir isteğiniz varsa. Örneği var. Hemen karşı taraftaki komşumuz biraz daha böyle bahçesini kamufle ederek bir havuz yaptırmış ve ailesiyle güzel, keyifli zamanlar geçiriyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu bahçemizin orta alanına da bir havuz yapabilme imkanınız var diyorum ve iç çekimlerimizde devam ediyorum. Fakat öncesinde de dış cepheden biraz bahsetmek lazım. Betopan dış cephe kaplamamız var. Aynı zamanda farklı dış cephe elemanları da kullanılmış. Yalıtımı vesairesi zaten tamamen bitmiş. Aynı zamanda da iskanı da alınmıştır bu dubleks villamızın. Tekrar hatırlatmak gerekirse 380 metrekare arsa içinde 185 metrekare net kullanım alanımız var ve 4+1 sizlere bir yaşam alanı sunan bir villadır burası diyoruz ve iç çekimlerle devam ediyoruz. Evet, dubleks villamızın alt bölümündeyiz. Burada salon ve mutfağın beraber tasarlandığı keyifli bir yaşam alanımız var. Burada çok şık bir ada mutfağımız var. Lake dolap kapaklarımız var. Aynı zamanda burada gerçekten güzel, kaliteli inşa edilmiş. Aynı zamanda burada bir şöminemiz var. Doğal taştan üretilmiştir şöminenin alt ve üst kısımları ve bir asansörlü şöminedir burası. Elektrikli şömine değildir. Gayet de şık, gayet de güzel. Yine alçıları vesaireleri yapılmış. Hani onluk süpürgeliklerimiz var. Yerden ısıtma zaten. Artık yeni yapılan dairelerin hemen hemen tamamı yerden ısıtma diyebiliriz. Yine duvar çıtalarımız var. Çok güzel. Renkler güzel kullanılmış bu villanın içerisinde. Beyaz ve ahşap tonları kullanılmış. Gayet keyifli, gayet güzel bir yaşam alanı diyebilirim. Gördüğüm villaların içerisinde en şıklarından bir tanesi. Hemen giriş katımızda merdivenin yanında burada yaklaşık 12 metrekarelik bir odamız var. <coughs> Burayı misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda burada bir odaya ait banyo tuvaletimiz de mevcut. Hemen giriş kapımızdan girdikten sonra burada bir yine lake dolap kapakları olan vestiyer alanımız bizi karşılıyor. Gayet şık ve hemen giriş katımızın merdivenlerin yan tarafında burada da bir banyo tuvaletimiz var. Giriş katımıza ait olan banyo tuvalet. Burayı da iç çekim görüntülerinde montajda sizlere gösteriyor olacağım diyorum. Ve bu çok şık merdivenlerden üst katımıza çıkıyoruz. Tanıtımımıza devam ediyoruz.
Üst katımızdayız. Burada bir ortak banyo tuvaletimiz var ve bu banyo tuvaletin hemen yan tarafında da bir depolama alanlarımızın olduğu çok şık lake kapaklarla kapatılmış olan depolama ünitelerimizin alanımızın olduğu bir bölüm var. Üst katımızın ana banyo tuvaletindeyiz. Burası gayet yeterli bir alan sunuyor size. Yine Serel'in ürünleri kullanılmış, ECA'nın bataryaları kullanılmış. Yine lake kapılarımız ve lake dolap kapaklarımız var. Gayet şık, gayet yeterli olabilecek bir alan burası üst katımız için. Birinci odamızdayız. Birinci odamız yaklaşık olarak 14-15 metrekare civarında net bir kullanım alanı sağlıyor size. Cephe olarak da şu anda kuzey batı cepheye hakim olan odamızdır burası. Bu odamıza ait olan bir de balkonumuz var burada. Orayı da göstermek istiyorum sizlere. Yine oldukça şık, güzel bir balkon burası. Burayı isterseniz cam balkonla ilerleyen dönemlerde kapatıp çamaşır kurutma odası olarak da kullanabilmeniz mümkün. İkinci odamızdayız. Doğu cepheye hakim olan oda burası da yaklaşık olarak 16 metrekarelik sizlere bir kullanım alanı sağlıyor. Gerçekten saat 2'ye 3'e kadar bu odanın içerisinden güneş eksik olmaz. Doğu cephe olduğu için bütün gün güneşi odanın içine alan güzel ferah bir odadır. Yine yaklaşık olarak da burada 7-8 metrekarelik ön cepheye hakim olan bir balkonumuz da mevcut. Burayı da oturma odası olarak kullanabilirsiniz. Çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Tamamen sizin ihtiyacınıza ve zevkinize kalmış durumda. Son olarak üst katımızda 3. odamızdayız. Yatak odamızdayız. Burası da yaklaşık olarak 16-17 metrekare civarında giyinme odası ve ebeveyn banyosu hariç olmak üzere sizlere net bir kullanım alanı sunan odadır. Oldukça şık, oldukça güzel. Dilerseniz giyinme odasıyla ve ebeveyn banyosunun tanıtımıyla devam edelim. Sonrasında da artık videomuzun yavaş yavaş kapanışına geçeceğiz. Yatak odamızın giyinme odasındayız. Oldukça geniş, oldukça ferah bir alan burası. Giyinme odamızdan da ebeveyn banyosunun içine hemen geçebildiğimiz bir alandır burası. İç çekim görüntülerinde zaten tüm detayları sizlere gösteriyor olacağım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir villamızın tanıtımını yaptık. Remax Kuzey Ofisi'nden Emre Şen arkadaşımın, kardeşimin portföyüdür burası. Kendisi de rica etti bu portföyü çekmemiz için. Ben de keyifle onun bu portföyünü YouTube kanalında tanıtmış oldum. Bu portföy hakkında daha detaylı bilgi edinmek isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Şuralarda bir yerlerde, alt taraflarda sürekli telefon numaralarım duruyor olacak. Özet geçmek gerekirse bu portföyün genel özellikleriyle ilgili Samsun'dayız, Atakum'dayız, Taflan bölgesindeyiz. Yeni yapılması planlanan tramvay yolunun alt tarafında denize yaklaşık 250-300 metre maksimum mesafede yürüyerek 2-3 dakikada ulaşabileceğiniz bir mesafede 380 metrekare arsa içerisinde sizlere 185 metrekare net kullanım alanı sunan iki katlı dubleks villamızın tanıtımını gerçekleştirdik. 4 oda bir salon burası. Alt tarafımızda salon ve mutfağın birlikte tasarlandığı bir yaşam alanımız var. Bir misafir odamız var alt tarafta. Misafir odamızın kendine ait bir banyo tuvaleti de var. Yine bir girişte banyo tuvaletimiz de var. Alt tarafın ortak kullanım banyo tuvaletidir. Üst katımıza çıktığımızda 3 tane odamız var. Yatak odamız oldukça geniş. Yatak odamızda bir giyinme odası ve bir ebeveyn banyomuz var. Bir tane doğu cepheye hakim oldukça büyük oturma odası olarak kullanabileceğiniz bir alanımız var. Bu odanın aynı zamanda oldukça geniş 7-8 metrekarelik bir balkonu da var. Ve yine bir tane daha odamız var. Orası da yaklaşık olarak 14-15 metrekare civarında sizlere bir kullanım alanı sağlıyor. Çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Tamamen çalışma odası olarak kullanabilirsiniz. İhtiyacınıza ve gereksiniminize göre. Aynı zamanda bir de balkonu var. Oldukça keyifli, oldukça güzel bir villa burası. Kaliteli yapılmış. Lake dolap kapaklarımız var. Girişte asansörlü bir şöminemiz var. Elektrikli şömine değil, gerçek şöminedir. Ada mutfağımız var. Lake kapılarımız var. Lake dolap kapaklarımız var. İşte görsel olarak duvarlarda duvar çıtalama ünitelerimiz var. Yerden ısıtma. Oldukça şık, oldukça güzel. Renkler vesaire güzel kullanılmış. Bahçe peyzajımız oldukça güzel ve tamamen bitmiş her şeyiyle. Uzaktan kumandalı bahçe garaj kapımız var. Aynı zamanda şu videoda da gördüğünüz gibi ön tarafımıza yeterli bir alanımız var havuz yapabilmek için. Yine Emre Bey'den rica edeceğim. Hemen şurada karşı komşumuz var. Videonun en başında anlatmıştım sizlere. Birazcık bahçe duvarını yükseltmiş, böyle kamufle etmiş. Görsel olarak da çok çirkin durmuyor. O da havuz yaptırmış kendine, gayet de güzel. Yani böyle bir beklentiniz varsa bunu da uygulayabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalımızın büyümesi için Samsun'da, Atakum'da tanıtımını yaptığım portföylerin hem yurt dışındaki hem de yurt içindeki alıcılara ulaşması için, Samsun'umuza yatırım gelmesi için bu videoyu lütfen beğenin, yorumlarınızı alt tarafta bizlerle paylaşın. Çünkü YouTube'un algoritması böyle çalışıyor. Sizler ne kadar çok beğenirseniz, ne kadar yorum yazarsanız o kadar fazla bu video YouTube izleyicisine ulaşıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tuncay Sevindik ben, Remax Kuzey. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.